Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Daha önceki videomda zaten bu soldaki anahtarlığımı sizinle paylaşmıştım. İsim de bulamamıştım. Biz onları artık çılgınlar diyelim. Ee, erkek versiyonunu yapmıştık. Bir de şöyle kadın versiyonunu yaptım sizin için. Onu anlatacağım. Ee, bunlar çok sevimli böyle minik anahtarlıklar aslında. Tabii siz istediğiniz amaçla da oyun amaçlı da kullanabilirsiniz. Şöyle yakından tekrar göstermek istiyorum. Boncukları var ve bir önceki videoda e, yapılışını zaten oradan erişebilirsiniz. Şöyle bir diğer versiyonla etekli versiyonunu yaptım. Buna boncuk kullanmadım ben. Sadece e, yaptığım, burada biliyorsunuz e, zincirlerin üzeri, yani zinciri çekmiştik. E, burada da aynı şekilde e, zincir çekip uçlarına düğüm attım. İsterseniz siz inci ya da yine aynı şekilde bu şekilde boncuk koyabilirsiniz. İsterseniz benim gibi de uç kısımlarına düğüm atabilirsiniz. Kollarına, bacaklarına dediğim gibi ben boncuk kullanmadım. Aynı şekilde yine artan iplerimden ördüm. Kafası biraz böyle marul kafa oldu. E, ondan bahsetmek istiyorum hemen. Yine aynı şekilde bunu şekilde ördüm. E, aradaki tek fark dediğim gibi e, kolları boncuklu değil. Düğüm attım. Kafasındaki saçı ve eteği. Başka hiçbir farkı yok. Kafasındaki saçı için şu son sıraya, şuradaki yani ikinci sıraya böyle e, batarak on dört on beş tane zincir çekip üzerine sık iğne doldurarak bütün bu sırayı tamamladım. Şöyle bakın göstereyim, hatta buraya da yine şuraya anahtarlık takacağımız için o kısmı boşluk bıraktım. Şöyle elinizle düzelterek böyle bir marul kafa yapıyorsunuz. Kaç tane yapmışım? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, sekiz tane yapmışım. Ben on beş tane zincir üzerine dediğim gibi on dört tane sık iğne yaparak bunları tamamladım. Gözlerini yine aynı şekilde ister göz takabilirsiniz, isterseniz benim gibi farklı düğmeler takabilirsiniz. Eteği için de yapımı oldukça kolay. on üç ile on dördüncü sıra arasına ilmek çekiyorsunuz. Başka videolardan da bakabilirsiniz. İlmeklerinizi çektikten sonra ikinci sırada da her zin, her bu sık iğnenin üstüne üçer tane üçlü trabzan dolduruyorsunuz. Bir sıra boyunca Aynı şekilde devam ediyorsunuz ki böyle bir kabarıklık volan oluşsun. Ben tek sıra ördüm. Anahtarlık olduğu için çok fazla kurcalamak istemedim. Daha böyle ayrıntıya girmek istemedim. Beğenmezseniz eğer iki sırada örebilirsiniz. Dediğim gibi on üç ile on dördüncü sıra arasına bir sıra sık iğne yaptıktan sonra her sık iğneyi üçer tane üçlü trabzan doldurarak bu şekilde de kız versiyonunu tamamlamış olduk. Aynı şekilde anahtarlık için orta noktasından anahtarlık aparatınızı takabilirsiniz. Böyle çılgın anahtarlıklarımız olmuş oldu. Yapımı oldukça kolay olduğu için tekrar tekrar sizi sıkmak istemedim. Ama eğer takıldığınız nokta olursa beraber örelim derseniz yoruma yazın. Aynı şekilde e, bunu şekilde örersiniz. E, saçını ve eteğini beraber isterseniz e, örebiliriz. Ama dediğim gibi yapımı oldukça kolay. Kendiniz çok rahatlıkla yapabilir, değiştirebilirsiniz. Daha farklı saçlar yapabilirsiniz. E, daha farklı etek modelleri de yapabilirsiniz. Tamamen sizin zevkinize kalmış. Şimdilik videom buraya kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kolay gelsin.